Merhaba sevgili akrepler. Bugün on altı Eylül Pazartesi, Ay günündeyiz. Bugün e, ev yaşamınız ve aile ilişkileriniz biraz daha öne çıkabilir. Ay gün boyu Kova burcunda ilerleyecek ancak boşlukta olacak. E, Mars'ta olacak sert etkileşimler nedeniyle sabah saatlerinde ev içerisinde ve ofisinizdeki sorumluluklar nedeniyle biraz gergin hissedebilirsiniz kendinizi. E, aile büyüklerinin istekleri veya üstlerinizin beklentileri arasında kalabilirsiniz ve dengeyi bulmakta zorlanabilirsiniz. Bugün akraba ziyaretleri de gündeme gelebilir. Belki önceden planlanmayan ani gelişmeler söz konusu olabilir. Bu nedenle misafirler için de bazı hazırlıklar söz konusu olacağı için yorulabileceğiniz bir gün geçirebilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on altı Eylül Pazartesi, Ay günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen Ay sabah on bir yirmide Mars'la karşıt açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay Mars karşıt açısı nedeniyle kendimizi özellikle sabah ve öğle saatlerinde gergin hissedebiliriz, huzursuzluk hissedebiliriz. Ee, küçük sakarlıklara ve kazalara karşı da temkinli olmamız gerekiyor. Öğleden sonraki saatlerde Terazi burcundaki Merkür, Uranüs ve Plüton'la sert etkileşimlerde olacak. Bu da özellikle ilişkilerde bazı anlaşmazlıklar ortaya çıkarabilir. Denge ve uyumu bulmakta zorlanabiliriz. Gün içerisinde Ay boşlukta ilerleyecek. Özellikle öncü grupların Koç, Terazi, Oğlak ve Yengeç burçlarının ikili ilişkilerine, özel hayatlarında ve iş hayatlarındaki iletişimlerine dikkat etmeleri gerekiyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.